Günaydın, hoş geldiniz Tonguç Bey.
Günaydınlar, günaydınlar. Valla bu trafik ne olacak böyle ben anlamadım.
Sormayın, son zamanlarda arttı bizde.
Yani ne kadar erken çıksın.
Neyse biz vergilerle filan biraz topu çevirdik Tonguç Bey sizi
Evet. <laughs>
İyi yaptınız hocam.
beklerken.
Sağ olun.
Ama hakikaten ciddi şikayet, yani daha doğrusu serzenişler var.
Eyvallah.
Yani ya bu kadar denetim arttı, bu kadar şey oldu. İnşallah bunlar hani bir hayırlı sonuç verir. Yoksa bizim bu kadar bununla enerji kaybetmemizde, belki siz de duyuyorsunuzdur çevrenizden. Bu yönde şeyler var, serzenişler var.
Evet.
Yani evet şöyle bir dün tabii Sayın Mehmet Şimşek'i dinledik işte kongrede. Ve rakamlar üzerinde, grafikler üzerinde baktığımızda gelir, işte vergi tarafındaki gelirlerin artması, harcamaların azalması, hani bunlar grafikler üzerinde oranlarla ifade ediliyor. İşte cari açığın geldiği nokta, enflasyonla mücadelenin çok kritik bir şey söyledi. İnşallah doğru hatırlarım ama kararlılıkla ve galiba işte bu şeyle ne diyelim üstüne giderek çok da güzel bir ifade kullandı. Devam edeceği durumu ama bütçe tarafında tabii depremin anladığım kadarıyla bir şeyi var. Yani sonucu bu vergilendirme, işte kaçak şeyle mücadele diyelim orada hani ticaret içindeki kaçaklarla mücadele konusu. Aslında bu Türkiye'nin geleneği haline gelmesi gereken bir durum. Hani biz bunu deprem harcamaları üzerinden de değinmesek ama önemli olan bana kalırsa bu disiplini bizim çok daha önceden kurup bunu Türkiye'nin kalkınması üzerine devam ettirmemiz gereken bir süreç vardı. Biz bunu işte son 2 yılda biraz da mecbur kaldığımız için mi diyelim ya da işte ekonomik programın devamında olması gereken sonuçlar olarak uyguluyoruz. Tabii bunları yaparken benim hep her zaman konuştuğumuz Hakan Bey'le de zaman zaman dile getirdiğini biliyorum. Bu reform meselesi işte onda da Sayın Cumhurbaşkanımızın 2026 mesajı var. Hani reform yılı olacak diye. Ama yani grafiklerden, oranlardan ziyade biraz da böyle güncel hayattaki değişimleri de insanlar görerek hani nasıl diyeyim o belki çarşı pazardaki durum biraz da aslında grafiklerden ve oranlardan daha ön plana çıkabiliyor. Bunların dengelenmesi lazım benim görebildiğim tarafta.
Evet.
Yani her iki taraf için de diyelim. Hani hem canlısında hem rakamsal olanında bir dengelenme gerekiyor gibi bir özetlemeye çalışayım.
Şimdi grafiğe bir...
Tonguç Üstadım, bir şu piyasaya geçmeden önce bir de dün Türkiye Sermaye Piyasaları Birliği'nin toplantısında da bazı mesajlar vardı.
Evet.
Siz mutlaka yakından izlemişsinizdir. Sayın Şimşek'in de Hazine Maliye Bakanımızın da Bazı fonlarda manipülasyon yapılıyor, buralarda bir takım düzenlemelere ihtiyaç olacak yönlü bir mesajı vardı. Yine SPK Başkanımızın da Sayın Gönül'ün de fonları kötüye kullananlara ceza vermekten kaçınmayacağız mesajı vardı. Burada bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Hakan Bey, bizim hisse senedi, vadeli piyasa, forex piyasası, sonra kripto varlıklar, dikkat ediyorsak yani son 25 yıl içinde, sonra işte fonların ya da portföy yönetim şirketleri içindeki fonların, burada önce bir aşırılık, bir agresiflik, bir nasıl diyeyim dengesizlik oluşuyor ve sonra biz regülasyona gidiyoruz. Yani bunu hep biz son 25 yılda yaşadık ve işte forex piyasası bir nebze küçüldü. Kripto varlıklar yine biraz yurt dışı bacağıyla yapılan işlemlerden sonra içeride işte bunun regülasyonu gerçekleşti. Şimdi fon piyasası da çok hızlı büyüdü. Yani 76 dedi Sayın Birlik Başkanımız ama hani baktığınızda burada önümüzdeki dönem 100'ün üstünde portföy yönetim şirketi olma için bir başvuru sırası da mevcut. Fon sayıları belki ben bu işe başladığımda yani bir sene önce 1500-1700 arasındaydı. Şimdi herhalde tahmin ediyorum 2000'leri geçmiştir. Dolayısıyla yatırımcının da çok yüksek bir getiri beklentisi var. Ama tabii burada biz piyasa içinde olduğumuz için art niyet de demeyeyim ama hani piyasa şartlarının kullanışı açısından bazı olması gerektiğinden daha yüksek getirilere sahip fon fiyatlamaları da oluşabiliyor. Bunun mesela bir dengeli ve belli bir süreye yayılarak devam eden süreci olduğunda tabii ki bir sıkıntı yok. Ama burada herhangi yatırımcının bir canı yanması, bir kaybın oluşması durumu demek ki Sayın Başkan'ın da Sayın Hazine ve Maliye Bakanımızın da dikkatini çekmiş. Dolayısıyla ben bültenlerde görüyorum çok hızlı bir şekilde bazı cezai uygulamalar, kısıtlamalar getiriliyor ama hani bu işi biraz daha başında olasılıkları değerlendirerek belli noktada tutmak gerektiğini düşünüyorum. Yani piyasa için bu gibi konular biraz böyle piyasa bozucu risk gibi gözükebilir ama sermaye piyasası mesela yine dün dikkat ettim, biraz uzatıyorum ama Türkiye'nin finansmana erişimi konusunda Avrupa, Amerika ve Türkiye kıyaslandı. İşte biz %20-80 oranındayken onlar neredeyse yarı yarıya %40-60'a geçen Amerika tarafında sermaye piyasaları üzerinden finansman sağlama tarafı var. Buna da önem veriyorlar. O zaman iyi bir sermaye piyasası sisteminiz, finansmana erişim noktasında buranın desteklediği bir ticari ortam olması için de mümkün olduğu kadar ne diyelim, hani tam adıyla söyleyelim, yani manipülasyona maruz kalmayacak bir yatırım ortamının da burada gerçekleşmesi gerekiyor. Ben bunu da sağlıklı buluyorum ama dediğim gibi hani bana kalırsa biraz böyle gecikmeli geliyor bizde.
Onun için de bu noktada hep diyoruz ki yani bir kurul olsun, işte piyasa duayenlerinden, bu işin iyisini kötüsünü bilenlerden nasıl riskler oluşabileceğini, belki burada sermaye piyasası kuruluna da bir katkısı olabilir. İnşallah önümüzdeki dönem böyle bir girişim de olur.
Peki.
Peki Tonguç Bey, bugünün hem başlığı hem de merak edilen konusunu konuşalım. Çok vaktimiz de kalmadı ama şimdi dün hem içeride hem dışarıda satıcılı bir seyir vardı.
Buyurun.
Kırmızıya boyandı tablolar. Altının da yine 4000 doların altına gerilediğini görüyoruz. Borsa İstanbul'da yine negatif bir kapanış vardı. Sebebi neydi dünkü hareketin?
Şimdi borsada 3 başlık var bana kalırsa. Biraz önce Hakan Bey'in sorduğu soruya istinaden hani bu regülasyonlar, cezai uygulamalar, çünkü bizim biraz daha böyle dar bir likiditeye sahip veya yatırımcı kitlesine sahip bir piyasamız var. Acaba bu bazı hisse senetleri üzerinde baskı yaratabilir mi algısı bence biraz stres yaratmış gibi gözüküyor. İki bilanço dönemindeyiz. Bilançoda iyi kötü ayrışması devam ediyor. Üçüncüsü de yani dün yurt dışı piyasaların gerek Çin-Amerika ilişkileri üzerinde gelen haber akışı, gerek Amerika'daki galiba yanılmıyorsam sabah saatlerinde gördüm. Mesela New York seçimleri sonrası karşı taraftaki adayın işte seçimi kazanması veya aşırı fiyatlamada hani bir risk arayışında bir negatiflik söz konusu. Bu sabah da aslında Uzak Doğu'da yine eksileri sabah bakarken yolda gördüm. Şimdi böyle bir şey üçlü bizim de 11 binlerin üzerine tekrar yeni zirveye doğru giderken bir salı gününe denk geldik. Hani kredi günü diyoruz kabaca, aslında çarşambadır ama böyle salıların böyle bir enteresan psikolojisi oluştu son 6-7 aydır. Bu nedenle bir satış geldi ama hani ben borsada çok fazla böyle nasıl diyelim hani aşağı doğru gidebileceğimiz, çok fazla bizi bir aşağı trende yorabilecek bir satış dalgası beklemiyorum. Zaten neredeyse Eylül-Ekim ayları bizim için en heyecanlı veya en dalgalı olabilecek dönemdi. İşte orada bir 10.750 civarında bir seviyeye dikkat edelim en azından kısa vadede. Satışlar devam ederse, bu noktada bir kırılma olmazsa bence borsa Kasım Aralık'ta biraz daha olumlu olabilir diye düşünüyorum. Altın evet zaten çok hızlı yükseldi konusu var. Temel beklenti boşluk, Amerika'daki altına ve nasıl diyelim buradaki risk algısına göre altın biriktirme mantığı devam ediyor. Ama dolar endeksine baktığınızda herhalde son 10 gündür işte 100'ün üstüne geçen bir dolar endeksi var. Bence kriptolar ve altın son dönem için konuşuyorum, yani son 1002 gün için biraz bu değerli dolardan etkileniyor. Orada da şunu düşünüyoruz, yani 4100'ü geçmeyen bir altın, ons altın fiyatlamasında yeni zirveye doğru gitmek zor olabilir. Ama sene sonuna kadar hala 3780-4100 dolar arasında bir altın dalgalanması olacak. Yani aşırılık biraz gitti altında ama beklentiler devam ediyor. Bu seneki kadar da bir getiri Bence önümüzdeki sene altın ve gümüşte beklememek gerektiğini düşünüyorum. Evet, güçlü kalmaya devam edebilir ama yani böyle %100'e varan neredeyse bir marjla bir 2026 geçeceğini tahmin etmiyorum açıkçası.
Peki.
Piyasaya böyle sizin şu sırada dikkat ettiğiniz bir konu var mı? Yani ya şurayı izliyorum, buradan sonra borsada şöyle bir şeyler gelişebilir ya da bir başka yatırım araçlarına etkisi olabilir. Biraz Türk lirası tarafının sorgulandığı bir ortam da var galiba. Yani biraz bu da söylenmeye, dillendirilmeye başlandı. Yani döviz tarafı hareketleniyor mu? Ne görüyorsunuz?
Şimdi Hakan Bey, bir cuma günü enflasyon raporu var. Yani yılın son raporu. Bence bu önemli olacak. Hani hem Merkez Bankası Başkanı hem Sayın Mehmet Şimşek'in bazı açıklamaları oldu. Yani enflasyonun gidişatıyla ilgili. Dolayısıyla birinci basamağımız bu. Sonra da bir faiz kararımız var. Tahmin ediyorum orada da yine bir önceki toplantıya benzer bir 100 baz puan veya 150 baz puan. Yani Kasım Aralık'ın ben enflasyon tarafında daha şanslı olduğunu düşünüyorum. Bizim tarafta bence Cuma günü kısmen önemli. Birçok hukuki süreç ertelendi veya ötelendi ya da sonuçlandı diyelim. Dolayısıyla bugünkü negatifliği bir kenara koyarsak ben Kasım Aralık'ta piyasanın biraz daha önünün en azından hisse senedi tarafında açık olduğunu düşünüyorum. Dövize yönelişin kur korumalı mevduat tarafında sonlanmaya doğru gitmesiyle birlikte şöyle var. Yani siz döviz yatırımcısısınız ve bir üründen çıkıyorsunuz ve döviz yatırımı yapmaya devam ediyorsunuz. Belki bir mükellefiyetiniz var, belki bir ödemeniz var, belki bir vadeli bekleyen bir süreciniz var. Dolayısıyla oradan kaynaklı bir geçiş var. Çünkü Merkez Bankası'nın her hafta açıkladığı istatistikte hala %40-60 mevduat tarafında işte bizim kritik seviye TL döviz arasındaki oran değişmiyor fazla. Yani 1-2 puanlık bir marjla 60-65 arasında TL tarafı devam ediyor. Bence de hala enflasyon veya beklenen enflasyona göre iyi bir reel faiz tarafımız var. Dün de Mehmet Şimşek kararlılık ve ısrarcı galiba böyle bir tabir kullandı. Yani biz buna devam edeceğiz dedi.
Ben de baktım. Evet.
Yani kararlılığı hatırlıyorum da ısrarcı da olabilir. Yani vurgulu bir şekilde belirtti. Dolayısıyla ve TL'nin güçlü kalmasını devam etmesini istiyoruz dedi. O açıdan ben dövize şu an çok fazla bir yöneliş görmüyorum. İnsanların TL'ye güveniyor diyelim. Yani getiri açısından TL tarafında kalmaya devam ettiklerini görüyorum. Fırsat bulurlarsa da işte geri çekilmelerde bazen hisse senedi, bazen altın, böyle ufak tefek orada da fırsatı yakalamaya çalışıyorlar.
Peki.
Sene sonuna kadar da çok değişen bir şey olmayabilir diye tahmin ediyorum.